Bugünü buldun değil mi eve erken gelecek? Hı? Gerizekalı. Bugünü buldun değil mi eve erken gelecek? Hadi bakalım ne yapacaksın şimdi tek başına bu bilgiyle? Hadi bakalım ne yapacaksın şimdi, ne yapacaksın?
Fikret, halledeceksin değil mi?
Yapacağım. Yapacağım tamam ki arama artık. Arama, gündüz gözüyle mi yapayım, yapacağım. Yap. Ararım ben seni sonra. Acil değilse müsait olunca arayacağım.
Değil. Abinden alıyorum ben zaten senin haberlerini. Daha ne kadar burada oturup böyle bekleyeceksin acaba İpek?
Süreyya.
Canım.
Sence hangisi? Yani biliyorum ikisi de pek parlak değil ama ancak ikisinden birisinin olması lazım çünkü ikisine sığabiliyorum.
Yok ya aslında çok fena değil de sanki şu açık renk olan daha güzel olacak sana.
Ben de onu diyecektim.
Ya öyle mi diyorsunuz?
Hı?
Gerçi Fikret beni aramadı, akşam için haber vermedi ama.
İpek, bir şey söyleyeceğim. Sen her türlü bizle gel zaten. Yani Okan Bey'i sen tanıyorsun, ben tanımıyorum. Yani direkt benden daha çok konuşacağın kesin. Ayrıca ne yapalım, aramıyorsa da ona göre davranacak değiliz ya biz de.
Hoş geldiniz.
Bu şehrin havası gene çarptı beni. Ben gidip yatacağım.
Ay ne güzel paketledin onu öyle ya. Ülfet hala var ya bayılacak. Bozulmasın diye açamayacak paketi.
Sen ona hediye mi hazırlıyorsun?
Teşekkür etmek istedim anne.
Sebep?
Niye olmasın?
Ben sana ne dedim? Hı? Ne dedim ben sana o kadın hakkında?
Anneciğim bak, bu kadın dediğin kadının çatısının altında oturuyoruz biz. Ya hepimizin adına bir teşekkür etmek istedim, bu kadar.
Bir kere daha söylüyorum. Bizim o kadına herhangi bir borcumuz yok. Duydun mu beni? Hiçbir borcumuz yok. Ben onun evine gelmekle ona en büyük hediyeyi verdim. Ha senin haberin yok.
Evet anne, benim hiçbir şeyden haberim yok. Taraflarını bilmediğim bir davada taraf tutamam ben.
Tutma zaten. Tutma, karışma, karışma. Özellikle de sen bizi karşı karşıya getirecek demedim mi ben sana? O kadınla bir daha hiçbir şekilde görüşülmeyecek. Bu kadınla görüşülmeyecek, bu kadınla görüşülmeyecek. Bitti, o kadar. Öf!
Ya çok özür dilerim, pardon. Gitti sandım. Ya gitti sandım kadın.
Teyze.
Ben bir Cihan Harbi'nden çıktım. Sana ne oldu? Yaz mı çarptı bebişim? Ha?
<laughs>
Ne oldu kız gene?
Yok bir şey.
Bana bak, zaten bin kere çocuğa uyu demekten anam ağlamış, imanım gevremiş. Bana bir kere de cevap ver, insanı delirtme. Zaten bu meretler 6 ay uyumuyorlar ki şey yap Allah Allah. Söyle, kış uykusuna yatsın, dinlenelim. Allah aşkına 6 dakika sonra uyanır. Anlat.
Ya bir şey yok.
Ay hadi süren başladı, 6 çarpı 60.
Ülfet Hanım'a hediye yapayım dedim teşekkür için, bize yaptıkları için olay oldu yine. Ay sıkıştım ya.
Kadının külfet alerjisi var, ne yapacaksın? O da içine atsın, şişsin şişsin patlasın mı?
Ha, ben çünkü patlamayan balonum değil mi? Benim plastiğim dayanıklı çünkü.
Tamam işte bak, aradım gazını almak için. Hadi sen de bana kus, hadi anlat. Ne oldu? İşi kabul mü etti? Ne ettim mi etmedim ne öyle?
Ettim.
Ha, oh be! Nerede o zaman o yeni bir haber, yeni bir işin gözlerindeki ışıltısı? O yıldızları göremiyorum. Nerede onlar? Ay hiç enerji alamadım senden. Esma hepsini yemiş olamaz. Ne oldu? Faruk mu arıza çıkardı? Ne oldu?
Yo. O da tamam dedi.
O zaman where is the problem? Ha biraz gül işte şöyle be. Somurtuk.
Ya teyze nasıl anlatayım bilmiyorum ki ya. Yani Faruk tamam dediğinde sanki annemden izin almış gibi mutlulukla boynuna atılıyorum. Ama sonra diyorum ki onun keyfi yerinde olmasaydı idare etmek için o hayır dediğinde tamam peki o zaman kabul etmeyeyim diyeyim diyecektim. Yani kocam izin verdiği zaman seviniyorum da olmadığında hakkımı aradığımda yine ne istiyorsun Süreyya oluyor. Anlatabiliyor muyum?
Sen biraz fazla mı düşünüyorsun acaba? Hı? Erkek kısmını azıcık idare edeceksin. Bir alttan alacaksın yani. Sonunda dediğine geliyor mu? Geliyor. O yola sokuyor musun? Sokuyorsun. Ne demişler? Az düşünen maldan, çok düşünen candan yer. Sen de biraz az mı düşünsen acaba? Hı? Aman basıldık. Hadi kapatıyorum. Sonra yine ararım. Bana bak. Dünyanın en zenginleriyiz biz be. Ha tamam mı? Hadi takma kafana. Diloş'u da ara, bir ara kutlayalım. Bay bay.